Ancak bunu yapabilmek için iradeyi zorlamak lazım. Nefsin arzularını kırmak lazım. Mücadele etmek lazım. Namaz günde beş defa nefsin arzularıyla mücadele etmeyi gerektiriyor. İçinde bulunduğumuz şartları aşmamızı gerektiriyor. Bazı arzu ettiğimiz şeyleri geri itmemizi istiyor. Yoksa kendi halinde Kalırsa insan buna da alışmaya başlıyor. Hem namaz kılıyor, hem haram yiyor. Eğer mücadeleyi terk ederse, nefsini zorlamazsa, iradesini zorlamazsa, bu sefer buna da alışıyor. Hem namaz namaz alışkanlık meydana gelir. Hem namaz kılıyor, hem faiz alıp veriyor. Hem namaz kılıyor, hem de karısının kızının çıplak olmasına aldırış etmiyor. Hem namaz kılıyor, hem yalan söylüyor. Ona da alış, alışmış, buna da alışmış. İradesini zorlamamış. Kendisini zorlamamış. Hem namaz kılıyor, hem de karşılıksız çek veriyor. Hem namaz kılıyor, hem karşılığı olmadan senet veriyor. Hem namaz kılıyor, hem de namaz kılmayan açık saçıklarla, günahlar, günahkarlarla, kötü insanlarla beraber oturup kalkıyor. Alışmış. O zaman bu namaz adeta alışkanlık peydahlıyor adamın üzerinde ve artık etkisini göstermiyor, tesirini göstermiyor. Namaz kılmış olmakla kılmamak müsavi oluyor. Fark etmiyor. Ve maalesef bugün bunu da yaşıyoruz. Aynen bugün namaz kılmayanlarımız tabi bir hayli fazla beş vakit namaz kılmayanlar namaz kılanlarımız da namaz artık bağışıklık yapmış olaylara karşı günahlara karşı tesir etmiyor haramları önlemiyor, günahları önlemiyor, geçidi kapatmıyor, fırsatı kapatmıyor, namaz kılmakla beraber toplum yine günahlarla dolu, namaz kılmakla beraber haramlara karşı yine duygusuz, vurdum duymaz bir hal alıyor. Hem beş vakit namaz kılıyor, hem de rahatlıkla içinde bir ızdırap duymadan içki satılan bakkaldan girip ekmek alıyor, peynir alıyor. O bakkalın içerisinde sandık sandık biraları sandık sandık içkiyi, içki şişelerini gördüğü halde oradan kaçmıyor, oradan uzaklaşmıyor, bunun acısını çekmiyor, ızdırabını çekmiyor, alışmış. Ne var bunda der gibi rahat rahat giriyor, içki satılan bakkaldan ekmek de alıyor, peynir de alıyor, çıkıp gidiyor. Halbuki inne salate tenha anil fahşa. Namaz kılan insan kıldığı namaz sebebiyle haramlardan uzaklaşır diyordu Rabbimiz. Haramlardan onu uzaklaştırır, haram olan şeyi gördüğü zaman oraya sokulmaz, oradan kaçar diyordu. Oradan kaçmasına yol verir namaz diyordu, fakat tatbikatta bakıyorsun hiç de işte böyle bir şey olmuyor. Niye? Namazı şuursuz, iradesiz kılmaya alışmış, artık namaz onda alışkanlık peydahlamış. Tesiri yok, mikropları kırmıyor, mikropları öldürmüyor, haramlara karşı tedbirli olmuyor. Bunun da kıymeti yok. Mesela bu hususta en büyük ihmalimiz ve eksikliğimiz şimdi arz, et, arz etmek istediğim noktada toplanıyor. Biliyorsunuz biz <laughs> Müslümanlar olarak günde 40 rekat namaz kılıyoruz. Sayı olarak yani rakam olarak adet olarak 40 rekat namaz kılıyoruz. Belki de bu 40 40 rekat oluşunda yani 40'a 39 40 oluşunda fevkalade hikmetler olabilir. Oraya girmiyoruz. Zira biliyorsunuz Müslümanlar Mekke-i Mükerreme'de gizli ibadet ediyorlardı bir zamanlar. Gizli, açık yerde değil, kapalı yerde kimse görmesin, kimse duymasın diyerek gizli yerde ibadet ediyorlardı ve sayıları 39'du. Hatta bu oğlu Ömer radıyallahu anh efendimizle Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla sayıları kaça ulaştı? Kırka ulaştı. Onun üzerine açıktan namaz kılmaya başladılar. Kuvvetlendiler. O kırkıncı adam, kırkıncı insan bütün o topluluğu muazzam bir enerjiye kavuştu. Açığa çıktılar, açıktan Allahu Ekber demeye başladılar. Kırk olmasında kim bilir ne hikmetler var. Aynı şekilde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de o müşriklerle puta tapan insanların bulunduğu şehirde biliyorsunuz 40 yaşına kadar yaşadı. 40 yaşına geldiği zaman kendisine ne verildi? Peygamberlik verildi. Artık o topluma karşı koymanın yolları açıldı. 40 yaşında peygamberlik gelmesinin de çok büyük hikmetleri var. 40. Bizim de bir günde 40 rekat namaz kılmamızın çok hikmetleri var. Özellikle bütün hikmetler, bütün sebepler, bütün manevi sırlar ve işaretler bir günde kıldığımız 40 rekat namazın 40. rekatında toplanıyor. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Araştırdınız mı? İncelediniz mi? Bu noktayı biraz şurada fırsat gelmişken Biraz açmak istiyorum bu noktayı. 40. rekat. Zaten dikkat ederseniz bir günde kılmış olduğumuz 40 rekat namazın 40. rekatı zaten farklı bir rekattır. Kıldığımız bu 40. rekat hangi namazın rekatıdır diye sorulsa herkesin bilmesi lazım. Vitir namazının son rekatı. Vallahi mühimdir. Çok mühimdir. Yani 40 rekat namazın son rekatı adeta altı çizilen bir sır gibi çizilmiştir ve muazzam bir mana toplanmıştır. Eğer şu kürsüde, şu sırada, şu esnada bu noktayı biraz size arz edebilirsem, bu noktayı biraz açabilirsem kendimi bahtiyar sayacağım inşallah. Allahu Teala bizi muvaffak eylesin. Amin. Bir günde kıldığımız gündüz veya gece toplam namaz olarak kılmış olduğumuz namazın 40. rekatı vitir namazının son rekatıdır. Çok farklı. Hiç öbürlerine benzemiyor. Acaba niçin diye düşündüm. Saatlerce düşündüm. Tefsirleri araştırdım. Allah'a hamdolsun neticesini buldum. Arz ediyorum şimdi. Efendiler, vitir namazına niyet ediyoruz. Hepiniz bildiğiniz gibi. Niyet ettim Allah rızası için. Bu geceki vitir namazını kılmaya diyorsunuz. Birinci rekatı normal namazlar gibi kılıyorsunuz. İkinci rekatı normal namazlar gibi kılıyorsunuz ve oturuyorsunuz. İkinci rekatta tahiyyata oturuyoruz tabi. Başka bir şey olmaz. Normal olarak tahiyyattan sonra üçüncü rekata kalkıyoruz. Üçüncü rekata kalkıyoruz. Yine normal şekilde Sure-i Fatiha'yı okuyoruz. Arkasından Zamm-ı Sure'yi okuyoruz öbür rekatlar gibi normal olarak zamm-ı sureden sonra rüküye gitmemiz lazım. Öyle değil mi? Normal o. Rüküye gitmemiz lazım. Gitmiyoruz. Bakın fark başladı şimdi burada. Müthiş bir şey bu. Vallahi çok müthiş bir şey bu. Bunu anlamayanların 40 rekat namazının 40'ı da batıldır. Son noktada iş ortaya çıkıyor. Normal rüküye gitmemiz lazım. Allahu Ekber diye aşağı gitmemiz lazım. Gitmiyoruz. Tam tersine Yeniden sanki namaza başlıyormuşuz gibi ellerimizi kaldırıp kulaklarımıza dayayarak Allahu ekber diye tekbir getirmiyor muyuz? İşte bütün mesele burada düğümleniyor. Yeniden tekrar ellerimiz kulağımıza kalkıyor. Tekbir alıyoruz. Arkasından iki tane vacip hükmünde olan iki dua okuyoruz. Bu duanın adı nedir? Kunut duası. Kunut dualarını çok iyi bilmek lazım. Çünkü 40 rekat namazın bütün özü, özeti, tesiri, manası, ahdi, akidesi, akdi hepsi burada düğümleniyor. Adeta geliyor, orada birikiyor. Orada toplanıyor. Okuyoruz şimdi. Tekbir aldık, tekrar ellerimizi bağladık göbeğimizin altına. İki kulut duasından birincisini okuyoruz. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونسني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفشرك. birinci kul duası bu Allahümme ey Allahüm şimdi tekrar bağladık. Allah'ın huzurunda bir günlük namazın son rekatı olan kırkıncı rekatta Allah ile sözleşiyoruz. Vallahi ahit yapıyoruz. Rabbimizle akit yapıyoruz. Sözleşme yapıyoruz. Ve tekrar namaza başlamış olmanın hareketi içinde yeniden bir strateji, yeniden bir akit yapıyoruz. Allahümme ey Allahümme. İnna nesta'inuke ancak senden yardım isteriz. Bakınız gün bitiyor. Yatsı namazı da geçmiş, Bitir namazı kılıyorsunuz. Son rekat. Ancak senden yardım isteriz. Ve ancak senden af isteriz. Affu mağfiret malum. Ve ancak senden hidayet bekleriz. Ve nü'minu bike sana katıksız ve pazarlıksız, tereddütsüz sana iman ederiz. <laughs> ve netubu ileyke sana mutlak manada tevbe ederiz. Tevbemizin kabulünü isteriz. Ve netevekkelu aleyke her hususta sana dayanırız. Sana sığınırız. Sana güveniriz ya Rabbi. Son rekat. Dikkat buyurun. Ve müsni aleykel hayra külle. Bütün hayırların kaynağı sen olarak bilir, ve seni medhü sena ederiz ya Rabbi. Seni zikrederiz ya Rabbi. Neşkuruke sana şükrederiz ya Rabbi. Neşkuru, şekere yeşkuru, şükren, Arapça şükretmek. Sana şükrederiz ya Rabbi. Ve la sana nankörlük etmez, nimetlerine karşı nankörlükte bulunmaz ve mutlak sana itaat ederiz ya Rabbi. Ve şimdi çok daha mühim bir madde geliyor sonunda ve nahla'u ve netruku men yefcuruke. Hali hayatımızda, alışımızda, verişimizde, oturuşumuzda, kalkışımızda, her türlü münasebetlerimizde sana karşı isyan eden, fısku fücurda bulunan, seni dinlemeyen, senin haramlarını işleyen, senin günah saydığın şeyleri kayıtsızca yerine işleyen haramları, günahları, isyanları rahatlıkla işleyen insanları terk ederiz, onları bulundukları makamdan aşağıya indiririz ya Rabbi diyorsun. Her akşam böyle bu. Ve <laughs> nahle'u bulunduğu selahiyet makamından aşağıya indirmek. Açın Arapçayı, bütün kitaplara bakın. Vallahi bu anaya geliyor. Hala <laughs> yahle'u bir kişiyi selahiyet içinde bulunduğu, yetkileri bulunan, selahiyeti bulunan makamdan alıp o selahiyetin dışına atmak. Hala yahlan hulu bu manaya geliyor. Ve netruku Arapça tereke yetruku terk etmek. Yani bırakmak, alakayı kesmek. Ve netruku alakamızı keseriz ya Rabbi. Alışverişimizi keseriz ya Rabbi. Kız vermeyiz ya Rabbi. ilgi göstermeyiz ya Rabbi. İlgimizi, alakamızı keseriz diyorsun. Kimden acaba? Men yefcuruke. Sana karşı haram işleyenlerden. Sana ibadet etmeyenlerden. içkiyle, kumarla, zinayla, faizle dok dolu bir hayat yaşayan insan olarak onları terk ederiz. Onlarla münasebetimizi keseriz ya Rabbi diyorsun. Her gece Allah'a bu sözü veriyorsun da farkında değilsin Müslüman. Daha nasıl namaz insanları kötülükten geri koyacak? Bakın sözleşme burada. 40. rekatta ellerimiz tekrar havaya kalkıyor ve Allah'a söz verircesine kesinlikle şu maddeleri ifade ediyor altını imzalıyoruz. Ve netrükü men sana karşı gelenleri terk ederiz ya Rabbi. Sana karşı gelenler, namaz kılmayanlar, içki içenler, kumar oynamayanlar bizim başımızdaysa başımızdan araşağı ederiz ya Rabbi diyorsun. Vallahi böyle söylüyorsun. İski kumar oynayanlar, faiz alıp verenler, karısı kızı çıplak olanlar, namaz kılmayanlar bizi idare ediyorsa o idare makamından onlara indiririz ya Rabbi diyorsun. İnşallah. Her akşam bunu söylüyorsun. Her namazın Allah. kırk rekatında, kırkıncısında bunu söylüyorsun Müslüman. Vallahi manası budur bunun. Biz ne hangi namazı kılıyoruz, neyin namazını kılıyoruz? Neyin farkındayız Müslümanlar? Ve netrukümen yefşuruke Kötü halde olanları terk ederiz. Kötü yolda olanları terk ederiz. Karısı kızı çıplak olanları terk ederiz diyorsun her gece sabahleyin kalkıp aksini yapıyorsan buna namaz ne yapsın? Buna Hazreti Muhammed Mustafa ne yapsın? Ne yapsın yani? Tam maksine bunları söylemek, bunları anlatmak sıkıntı veriyor bazılarına. Haramları işlemeyin. Çıplak insanların girdiği denizlere girmeyin dediğimiz zaman bazılarının zoruna gidiyor. Ya ben bir hoca olarak size haramları tavsiye edemem. Hristiyanların papazları gibi her şeyi mübah sayamam. Buna yetkimiz yok. Kur'an'da her şey açıklanmıştır. Biz Kur'an'a bir şey ilave edemeyiz. İçki içenler içki içkinin günahını, haram olduğunu, vebalini söyleyen hocalara kızmak yerine kendilerine kızmaları ve kendi hallerine dönüp bakmaları icap eder. Bu açıklamalar İnsanların sunhu ve salahı içindir. Hiç kimseyi kötülemek, hiç kimseyi karalamak, hiç kimseyi lekelemek maksadına matuf değildir. Her insan kendi halini mukayese etmesi lazım, muhakeme etmesi lazım, muhasebe etmesi lazım. Ben harama helal diyemem. İster Şile'de, ister Antalya'da çıplak kadınlarla ve erkeklerin yıkandığı denize Aynı anda o çıplakların yıkandığı sırada vallahi bir Müslüman giremez diyorum. Haramdır diyorum. Bunu her yerde söylerim. Dinin hükmü budur. Ve böyle açık saçık kadınlarla erkeklerin avret yerleri açık olduğu halde şortunla, bikiniyle yıkandıkları denizlerde yıkanan Müslüman olduğunu söyleyen insanların Allah katında şahitliği makbul değildir. Fıkıh kitabından madde okuyayım size. La tukbelu şehadetü men dehal el hammame bila mi'zerin mi diye kayıt var bütün fıkıh kitaplarında. İnsanların toplu yıkandığı, beraber yıkandığı hamamlara peştimalsiz giren, yani biz kabağıyla göbek arasını kapatmadan giren bir kişinin asla şahitliği kabul edilmez diye kitaplar ferman ediyor. Ben bunu söylemeyecek miyim? Bunları söylediğimiz zaman alınanlar varsa nefsine alınsın, nefsine kızsın ya. Hocaya niye kızıyor bu adamlar? Belli mi bu adamlar ya? Kendi hastalığını keşfeden, hastalıkları teşhis eden doktora kızılmaz. Kendi hastalığına, kendi içinde bulunan şartlara dikkat etmesi gerekir adamın. Bütün bunlar görülüyor ki toplumda günahlar, isyanlar öyle yaygınlaşmış, öyle çoğalmış, öyle artmış ki bunları söylemek bile çok kişinin muazzam huzurunu bozuyor. Muazzam canını sıkıyor. Böyle şey olmaz. Bunlar söylenecek. Yarın huzur ilahide hiç kim, hiçbiriniz beni kurtaramazsınız. Niye bunları söylemedin diye Rabbimin huzurunda hesap vermekten kurtaramazsınız. Cemaatin içinde kızanlar, küsenler, darılanlar olacak diye hiçbir ayeti gizleyemem. Cemaatin yarın huzur ilahide bu noktada yapacağı bir şey yoktur söylemek zarureti vardır. Anlatmak. Bazı mevlid okuyanlar içki içiyor ve televizyon mevlid okuyorsa bunu söylüyorsak buna niçin bazıları kızıyor, küsüyor? Ben kendi gözümle görmüşüm. Şarabı içti kürsüye çıkıp mevlid okudu adam. Ben şahidim. Bunların din imanı yok bu adamların. Bunları söyleyince ni niçin bazıları kocunuyor? Mevlid okuyanlar %99'u namaz kılmıyor dedim. Şahidim kılmıyorlar. Niye buna kızıyorsunuz? Bazı ahmaklar niçin kızıyor böyle şeylere? Baban da olsa kabul etmek zorundasın. Kardeşin de olsa kabul etmek Beyine namaz kılmayan bir adamın okuduğu merdik batıldır. Çok canım sıkılıyor bazı zavallı insanlar. Haramları günahları söylediğimiz zaman nasıl gocunurlar? Ne hakkı var bana gocunmaya? Hazreti Allah'a küs. Allah. Peygamber'e küs. Kitabullah'a karşı gel. Onun benimle bir yok senin. Söylemek zorundayım ben bunu. Hiçbir şeyden çekinmeme sakınmam bazıları kızacak, bazıları küsecek diye 60 yıldır Kur'an-ı Kerim anlatılmadı size. Bazı makamlar, mevkiler gocunacak diye 60 yıldır Hazreti Kur'an anlatılmadı size. Böyle trükü men anlatılmadı size. Böyle bir hoca olmak istemem. Cemaat küsecekmiş, müftülük darılacakmış, diyanet reisi ceza verecekmiş diye ayetleri gizleyen hoca Allah yolundan çıkmıştır. Böyle hocalık olmaz hiç kimsenin ses gelmesin kulağıma. Açarım Rabbül Alemine ellerimi, öyle bir şekva ederim ki evinin barkını manen tarumar ederim adamın. Ben Allah için konuşuyorum. Hiç kimseyi hedef almıyorum. Hiç kimseyi ben muhatap kabul etmiyorum. Biz Allah namına, Kitabullah adına konuşuyoruz. Kur'an'da yoksa o zaman gel benim yanıma. Kur'an'da varsa sen yaklaşma. O söylenecek ve netruku men her gün 40 rekatın 40. rekatında bir günlük namazın 40. rekatında senin yolunda olmayanları terk ederiz ya Rabbi diyor musun demiyor musun diyorsun hani öyleyse neden bu ahdine vefa göstermiyorsun neden bu ahdine vefa göstermiyorsun neden hala zalimlerle fasıklarla facirlerle neden hala berabersin ve netrükü men yefşürüke. lütfen araştırın. Lütfen inceleyin. Lütfen manasına bakın. Ne demek netrükü terk ederiz. ilgimizi keseriz. Desteğimizi çekeriz. Elimizi vermeyiz, ayağımızı vermeyiz, gönlümüzü vermeyiz manasına geliyor. Men o kimse ki sana karşı geliyor. Sana isyan ediyor, günah işliyor, haram işliyor, aldırış etmiyor. Allah ve Resulüne karşı kayıtsız, ukala, edepsiz hareketlerde bulunuyor terk ederiz bunu diyoruz ama terk etmiyoruz. Tavrımız değişmiyorsa, hareketimiz değişmiyorsa, yolumuz yönümüz değişmiyorsa kıldığımız namaz adeta bağışıklık yapmış ve etkisini, tesirini kaybetmiş oluyor ve namaz kılmakla kılmamak sanki adeta Allah korusun aynı noktaya gelmiş oluyor. Namaz kılanların farklı olması lazım. Namaz kılanların değişik olması lazım. Namaz kılanların her şeyin farkında olması lazım. Namaz kılanların haramı helalı bilmesi lazım. Namaz kılanların dostu düşman tanıması lazım. Başka türlü namaz kıldığının alameti ne olacak? Nasıl anlayacağız, nasıl kavrayacağız, nasıl tespit edeceğiz? İkinci kunut duası da aynı mahiyette. Allahümme iyyâke na'bud ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nehfid nercu rahmetek ve nehşâ azâbek inna azabeke bil küffari mulhik. Allah'ım, Allah'ım demek? Allah'ım demek. İyyâke na'bud, ancak sana ibadet ederiz. Ve leke nusalli ve nescud, ancak senin için namaz kılar, senin için secde ederiz. Secede yescudu, nescudu secde ederiz. Ve ileyke nes'a ve nahfid. ancak sana koşarız, senin yolunda ilerleriz. Nercu rahmetek, rahmetini niyaz ederiz, rahmetini umarız. Ve nekşâ azabından korkarız. Hani Allah'ın azabından korkanlar? Nerede? İnne azâbeke bil küffâri mülhik. Senin azabın ancak kafirleri içine alır, kafirlere ulaşır, zalimlere ulaşır ve senin azabın onları mahveder, imha eder. Böyle her gün 40. rekatta bunları söyleyip yatıyoruz sabahleyin aksini yapıyorsak vay bizim halimize vay kıldığımız namazların haline Cenab-ı Hak cümlemizi ikaz eylesin inşallah. Allahu Teala cümlemizi affu mağfiret buyursun Amin. rıza ve rahmetin nail buyursun inşallah. Amin. Haftaya devam etmek niyetiyle Lillahi Teala'l-Fatiha